Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Fenerbahçe Galatasaray kariyerine devam edeceğiz. Ee, Fenerbahçe biliyorsunuz ki Valencia gol krallığında yarışıyor ve şampiyonluk yarışında çok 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 öndeydik. Ama şampiyonluğa adım adım ve bu şampiyonluk bölümü de olabilir. Olmaya da bilir. Bakalım göreceğiz. Kerem! Kerem! Kerem Aktürkoğlu! Kerem Aktürkoğlu! Kerem direkt! Yapma! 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 Yapma Kerem. Can Akdağ Nelson engelleyemedi. Nelson engelledi Can Akdağ'ı ama öbür adamı engelleyemedi. Sacha Boey. İrfan Can Sacha Boey. Boey'den Valencia'ya. Enner Valencia. Enner Valencia. Valencia geçemedi ama Emre Mor yardıma geldi. Emre Mor. Emre Mor geçemedi. Yapma Emre. Bu Perez kimmiş ya? Arkadaşlar bu Perez kim? Bu adam kim de bizi engelliyor? Allah belanı versin Oliveira, tamam mı? Allah belanı versin, tamam mı Oliveira? Tamam mı Oliveira? Tamam mı kardeşim? Tamam mı? İrfan Can. İrfan Can'dan Serdar'a. Serdar. Serdar. Serdar'dan Valencia. Bomboş. Valencia. Enner Valencia. bir sıfır. Gol krallığında yarışında büyük katkılarda da bulunuyor Serdar Dursun. Mükemmel bir pas atıyor ve ve engelliyor. Engelleyemiyor pardon. Valencia'nın şutunu kaleci engelleyemiyor ve yiyor maalesef. Engelleyemezsiniz onun şutunu. Çünkü o bir Goat. Aman Allah'ım! Gol geliyordu. İrfan Can, İshak, İshak, İshak'tan Valencia'ya, Valencia, Valencia, Valencia geçemedi. Sıkıştı Valencia arada. Dokara, Nelson diyor ki geçemezsin diyor. Nelson geçemezsin diyor. Valencia'dan Emre Mor, Emre More, Emre More, Emre More'den Serdar Dursun'a vuramadı. Onur, Onur mu bu? Kim ya? Piri. Neyse Piri diyeyim ama. İki, ilk yarı bitti, direkt ikinci yarıya geç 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 geç. Valencia'nın vuruşuyla direkt ikinci yarı başlasın hadi. Hadi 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 İshak Vural, İshak Vural'dan İrfan Can'a. İrfan Can, uy nasıl geçti İrfan Can? Nasıl çalımlar? Yapma İrfan, yapma.
Sergio Oliveira çıkacak. Çabuk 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 çabuk. Kim nerede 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 nerede? Crespo nerede? Crespo'yu sok hemen. Crespo aldı. Verdi pasını. Harika bir pas Serdar'a ama Serdar Dursun çok yavaş, çok geç kaldı. Valencia'da yanlış yere koştu. Kötü kadroya çıkınca anlıyoruz bazen. Çok kötü oynuyoruz. Emre Mor, Emre Mor, Emre Mor. Emre Mor'dan Valencia'ya. Yapma ya. Valencia azıcık daha hızlı be Valencia. Hız çalış Valencia, hız çalış. Hız çalış, hız hız hız. Bu kadar ya. Çakacaksın, çekeceksin, vuracaksın, bitti. Çok rahat, çok profesyonel, rahat ol. Daha herhalde Yusuf Yazıcı hat-trick yapmadı. Daha Yusuf Yazıcı herhalde hat-trick yapmadı. Nelson. Sarı kart gördü. Nelson'u da çıkarıyoruz. Hemen Serdar Aziz girsin. Çok iyi işler yapıyor Nelson bu arada. Bu aralar Nelson çok iyi. Nelson'u beğendim. Patrick Van Aanholt. Ana Van Aanholt'u da sileceğim. Alioski'yi de sileceğim. Bakalım. Çünkü Alioski de gitti. Eyvah çok kötü. Eyvah gol mü? Hadi olmadı. Aman Allah'ım. Lan! Ben ne yaptı? Ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Gol yiyeceğiz. Vallahi gol yiyeceğiz. Saçma sapan. Saçma sapan gol yiyeceğiz Muslera. Kendi kaleme atıyorum sandım ya. Yan öyle vurunca. Valencia. Valencia. Emre Mor'a harika bir pas. Emre Mor. Emre Mor. üç sıfır. Bencilce davranmadı. İstese giderdi. Ama Emre Mor'a attı. Emre Mor da gol attı. üç sıfır oldu skor. Çok kötü geldiler. Serdar Aziz. Son anda engelledi. Valencia'dan Emre Mor'a. Emre Mor. Emre. Emre Mor. Emre More. Em Valencia. Valencia. Kendisi geliyor. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Valencia'nın topunu niye kesiyorsun mesela? Hani beyin var mı kardeş? Al işte.
Neyse öne çık biraz Valencia. Öne çık. Hat-trick geliyordu. Neyse ikinci maça geçelim. Gol krallığında zirvede Enner Valencia. Hemen ikinci maça geçelim. Alanyaspor. Bunları da gönderelim. Şampiyonluk maçı. Yenersek şampiyonuz ama bu formayla. Bu formayla şampiyon. Neyse. Neyse. Abi konseptimiz böyle diye ben bir şey demiyorum. Yoksa formayı değiştirirdim. Üçüncü forma da yapabilirim. Yani üçüncü forma Trabzon'a benzediydi ama neyse bakalım. Harbi Trabzonspor formasına benzedi üçüncü forma. Crespo basıyor, Yusuf Özdemir. Çok kötü geldiler. Davidson. Şampiyon olacağız ya. Şampiyon olacağız ya. Oyun bilerek yapıyor zaten. Şampiyon olacağız ya. Yaptırtmamak için elinden geleni yapıyor. Valencia. Valencia. Valencia'dan Emre Mor'a. Emre Mor. Emre Mor'dan Serdar Dursun'a. Serdar. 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 Serdar Dursun. Geçemedi rakibine. Crespo kalmış ya. Yapma ya. Neyse Crespo kalsın. Şampiyonluk maçında oynar, oynadık, oynattırdık deriz. Crespo! Serdar! Serdar! Serdar Dursun! bir sıfır. Yürü! Yürü! Şampiyonluk için oynuyoruz. Yürü! Yürü! Eğer arkadaşlar bu maç şampiyon, bu, bu maçı yenersek bütün maçları sümüle edip sezonu bitireceğiz. Yani sezon finali olacak bu bölüm. Eğer kazanırsak. Ama berabere falan kalarsak Beşiktaş'ın durumuna bağlı. İrfan Can sarı kart gördü. Hemen Will, hemen Sergio Oliveira'yı. Aa, Nelson sarı kart cezalısıymış. He, ondan oynatmadık. Oynamamış. Aa dur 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 dur. Çok erken yaptım değişikliği ya. Of. Çok erken yaptım. Serdar Aziz eyvah geldi gitti. Muslera. Şampiyonluk maçında da bile aktif aktif adam kaç yaşına geldi. Ama burada yirmi dört yirmi yaşında falan. Şimdi bakmayın arkadaşlar oraya. İrfan Can Eğribayat'ı çünkü. İrfan Can Eğribayat'ın yerine ismini değiştirdim sadece. Serdar! Ne yapıyor? Oy! Serdar! Coşturuyor. Takımı var ya. Serdar ne yaptı? Abo. Kerem yapma. Senden beklemezdim onu Kerem ama. Ayıp ya. Kerem senden onu hiç beklemezdim hatta. Senden onu hiç beklemezdim Kerem. Patrick Van Aanholt. Emre Mor. Oha! Kart! Bize ince veriyorsun kartı ama.
Emre Mor. Emre Mor. Yürü Crespo. Crespo olduğunu nasıl bildim ama? Crespo. Çünkü sağ tarafta Crespo oynuyor. Serdar Dursun yapma. Babacar. Babacar. Adam top sürüyor, ilk yarı bitiyor. Nasıl iş la bu? İkinci yarıya direkt geçiş. Ha, top da bize. Ne oldu Babacar? Ne oldu? Ha? Ne oldu yani? Boş boşuna top sürdün işte. Süreyle oynuyorlar. Sonra gol atacaklar. İki tane gol yan yana. Ondan sonra şampiyon Fener değil. Kornel. Yes. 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 Şimdi tam şuraya bir orta. Aa, Crespo nasıl dokunamadın o topa ya? Şaşırttın beni. Vallahi çok şaşırttın. Sacha Boey basıyor ama defansta kim var? Eyvah eyvah. Serdar Aziz tek kalmış. Serdar, Serdar, Serdar. Son anda. Değmese gidiyor. Emre Mor. Tık diye attı Emre Mor'a pasını. Emre Valencia, Emre Mor. Emre. Bir de sen at be Valencia. üç sıfır oldu. Daha çevirme şansları yok bile artık. Valencia'da atar dört sıfır olur, maç biter bence. üç gol üst üste atmasınlar da yeter bize. Yeter vallahi yeter. Eyvah eyvah, çok kötü geldiler. Sinirlenmişler. Crespo aldı. Sıkıntı yok dedi. Emre Mor. Emre Mor. Ama Valencia. Hadi! Hadi Valencia! Yürü Valencia! Vur! Gol! Valencia! Bu kadar! Büyük bir hata. Enner Valencia. Bir anda koştu var ya, bir anda. Valencia dört sıfır. Yusuf Yazıcı umarım hat-trick yapmadı. Öbür maç gol atamamış. İshak baskı yapıyor. Davidson. Serdar Aziz alamadı. Sacha Boey alamadı. Davidson çok kötü geldi. Gol bu arada. Değil. Güzel. Valencia, Emre Mor'a, Emre Mor, Emre Mor, Emre More, Emre More, Emre Mor'dan Valencia'ya harika paslaşmalar. Enner Valencia. beş, beş, beş. Şampiyonluk için beş gol. Şampiyonluk. Şampiyon oluyoruz beş golle hem de. beş, beş. beş, beş. beş. Valencia gene çekti. altı mı geliyor? altı mı geliyor? Hat-trick yapıyor. Enner Valencia. Hat-trick yapıyor Enner Valencia. üç gol, altı sıfır yeniyoruz. üç gol.
Bitti. Bitti. Hem gol krallığı hem de şampiyonluk gel geldi. Gerçi gol krallığı net değil ama şampiyonluk geldi. Netleşti. Bitti. Hemen maçı maçları simüle edelim. Ondan sonra sezonun sonuna bakalım. Sezon finaline geçelim. Arkadaşlar Beşiktaş'la berabere kalmış. Yani netleşti. Net. Net netleşti. Hayır yapma. Şampiyonluk değil de gol krallığı gitti. Yapma. Yapma Valencia be. Yapma. Kim attı onun yerine golü ya? Kim engelledi onu? Bir dakika, maçlarda kim attı? Çüş, forvetler hariç herkes atmış. Buna baksana, forvetler hariç herkes atmış maşallah. Serdar Dursun da engellememiş. Ben bir şey demiyorum artık. Çok beklemiştim be. Ah be Valencia. Neyse arkadaşlar, yeni sezona geçelim. Ve yeni sezonda Şampiyonlar Ligi grubuna bakalım. Şampiyonlar Ligi grubuna baktıktan sonra şu an kime denk geleceğiz bakalım. Göreceğiz. Ve ondan sonra videoyu bitirelim. Şampiyonlar Ligi'nde grubumuz Atalanta, Chelsea, Scotland Blues kim arkadaşlar? Bunu biliyorsanız yorumlara yazın. Ah be Valencia, kaçmayacaktı o ya. İlk maç Ankaragücü. Takvim bu şekilde. İlk derbi Trabzon'a. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Yapacak bir şey yok. Valencia olamadı mı? Olamadı artık. Yapacak bir şey yok. Daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.